Herkese selam arkadaşlar. Elimizde şöyle siyah kurbaga şapka var. Şu anda bitirdim yapımını. Şimdi bunun detaylı olarak size sayılarını vermek istiyorum. Kullandığımız ip arkadaşlar Baby Best, şöyle doygun tarları, biraz doygun ip oluyor. Ben elimi biraz azıcık sıkı tutuyorum. Şöyle bu şekilde. Aşırı değil ama normal sıkı tutuyorum. Çünkü yıkandığında falan da böyle gevşeyip gitmesini istemiyorum. Evet, başka ne diyecektim? Başka da arkadaşlar 100 gramlık Baby Best bir tane ipten rahatlıkla çıkıyor. Hatta şu gözlerine falan da 70 yetiyor yani ipiniz. 100 gramlık ip. Hatta şurada bir markası olmalı. Size göstereyim. Şöyle. Bu şu an beyazını gösteriyorum. Şöyle Alize Baby Best kullandığım marka. Şimdi arkadaşlar ben sayıyı vermek istiyorum size. Şeyde yazamayacağım. O yüzden dikkatlice dinlerseniz burada sayıları söyleyeceğim. Şimdi 12 trabzanla başlıyoruz. Bu arada 1 yaş, 1,5 yaş, 2, 2,5 yaşa kadar giyinilebilir. Geri kalan da çocuğunuzun kafasına göre değişebilir. Hatta 3 yaşa kadar da giydirebilirsiniz. Şimdi 12 tane trabzanla başladık. İlk şöyle küçük başlıyoruz. Sonra ikinci sırada çift batıyoruz hepsine. 24 trabzan oluyor. Şimdi ondan sonrakileri, yani örgü yapan arkadaşlar biliyordur zaten. Mantığı anladınız burada başlanma noktasını. Şimdi üçüncü sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift öyle çoğaltıyoruz. Sonra dördüncü sırada iki tek bir çift, beşinci sırada üç tek bir çift, altıncı sırada 4 tek bir çift, yedinci sırada 5 tek bir çift ve 8. sırada 6 tek bir çift yapıyoruz. Ama bu 8. sırayı trabzanın küçük trabzan yapıyoruz. Burada mesela normal trabzan yapıyoruz ya, 8. sırada küçük trabzan yapıyoruz. Küçük trabzanla 6 tek bir çiftle bitiriyoruz arkadaşlar. Yani çoğaltma işimizi bitirmiş oluyoruz. Evet, 6 tek bir çiftle yarım trabzanla bitirmiş olduk. Sonra çoğaltmadan, eksiltmeden ondan aşağıya da 10 sıra örmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın buraya kadar 10 sıra örmüş olduk. Yani böyle şu boy kısmı emele gelmiş oldu. Ondan sonra arkadaşlar Evet, 10 sıra ördük. Sonra işte onun sonraki sıralarımızda da bir tek bir çiftle çoğaltıyoruz. Artık şu fırfırlı tarafını yapmamız gerekiyor. Yani çift tek çift tek çift tek batıyoruz. Ondan sonra hepsine çift batıyoruz. Bakın hepsine çift batmışım. Artık fırfır şekli emele gelmiş oluyor. Ondan sonra hepsine tek batıyoruz. Yani fırfır şekli emele geldikten sonra artık buraya tek batıyoruz. Ve yine de mesela şundan itibaren hesaplasak 1, 2, 3, 4 sıra olmuş oluyor. <clears throat> Bu sırayı çoğaltmak size bağlı. Mesela siz aşırı fırfırlı olsun, çocuğumun kulağı aşırı yapılsın derseniz bir sıra daha ekleyebilirsiniz. Ya da yok ben fırfır sadece bir kıvrık görünsün istiyorsanız sadece iki sırada örebilirsiniz. Yani şurada çoğalttıktan sonra kapatabilirsiniz. Yani bitirebilirsiniz şapkayı. Ama ben şurada yine bir sıra daha ördüm ve bu son sırasında da yarım trabzan yaptım. Yarım trabzan yaptım ve bu en son ağzına cehek yaptım. Yani kaydırma tekniğiyle yalancı şey mi deniliyor? Onu yaptım. Yani o da bir hile bir değişik güzel gösteriyor. Yani amaç şurada hani bir güzel olsun, fırfırlı olsun. Ve şapkamızın sayı kısmı böyle arkadaşlar. Yani mesela YouTube'da zaten şapka arattığınızda hani kaç yaş için falan filan işte böyle hani uğraşmayın diye sizler için bu videoyu çekmiş oldum. Sayılarını size verdim. Umarım siz için faydası olmuştur. Bu göz kısımları, ağız kısımlarında arkadaşlar YouTube'da falan görüp bakabilirsiniz. Bunun içine mesela ben şöyle boncuk elyaf koydum. Boncuk elyaflarla bunu güzelce monte ettim. Ve kurbağa şapkamız da hazır olmuş oldu. Yani dediğim gibi 1 yaş, 1,5 yaş, yani 1 yaşa küçük gelebilir. 2 yaş, 2,5 yaş. Yani bir çocuğun bunu rahatlıkla 2 sene giyeceğini düşünüyorum. Geri kalan bazı çocukların kafası birazcık büyük oluyor. Bazı çocukların küçük oluyor. 3 senede giyebilir. 2 senede giyebilir. Duruma göre 1,5 senede giyebilir. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden.